Halo rəmen, salam sümülən. Fran, bu Minecraft oynayıram Minecraft-də. Minecraft-ı nə var? Skyblock ilə oynanmıq, Skyblock rejimi, əksiz ostruf ilə, şu ostrufdan necə o, yaşava daqmalı. Ya xəyallı. Mən təbii xərdəscə, bu 7 san ostruf ilə, 7 san ostruf, uluqanluqan ostrufdan həşəmə 7 dərdlər alıb, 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 axirə portalı gedib, drakonu öldürdü. Məngə satsişiməm şol. Bunu biz yavaş yavaş düşünüşə keçik gedərs. Hazır olsa bölümümüz başlayaq. Başlayalım. Kitdik. Dostlar, başladıq. Qoşğun almanışına ostuqda doğrulum, dərətim. Mən tapdı nə məlum qədim mən green kimi qorub nə mə mən pəs şey düşünüb getdim. Mən sor spark. Şatlar da dörərə kimi qədərlə. Tak, indi mənə nə çıxıb çıxıb anırlarım.

şu ben bir kılıç birinci. Aha, kılıç yine. Kılıçımı daha fazla sonra sürüp bak. Şuan uyku Şuan kılıçın biz varsa arka kirk ayet bir zanak. Aa, yine ağaç geri kulur ayıdır. yine bir vlog katalım. Aa, yine bir vlog palta Aa, Baltada ana tapat kimni tapdyrdym aşda. Men çatra olostur flora gitmedi beleki adlara. Şu adlardan hem ondan ham partala neçe köp partala ya da alp bozuldansa tap çıkmalla. Mega tap işimiş ol. Men aşda öyün. Ağaç koprakda öyün. Dostlar onasın yangıda gelen yine. Dostlar, men köp köp ağaç döwdüm. Ene goşunda 24 ağaç olaraq döwdüm. Şu ağaçlarda aşaqlar yoxdur. Sen men döwdüm. Men məsələn, indi men elma ökə qalacaq. Men ki daş döwməli idi. men açıqsam bir fikir gəlir. Şu açıqı gördüm. Açıqsam aqıldan ene şunu döw bilən. Dostlar, döwüb ona şorada çörək atmaq da hər şey çıxır. Tamam, bu məsəl aç çöldür. Ene o şey. Ene şu da bu da belə. Şunu məncə qalan. Ya verstam, nə oldu Bir рқ қиын птұр бір жнм қарашын достар таптым пікіл барлық барлығ қойып көрдім керек шро Tak, керектак оңжер қо Gelip rast Ne? Men yedan sanmam mm -hmm. yani, o O gün olayını Tabi da ne kadar da çıkı pişirme atat dolar. ve daşlı ölümü daşlı olacağız. Edilik kolor. Tuvas, tuvas, Men şu belki şu an ne var Yani daşlar. Daşlar ne altında var mı? Şu yani, yok mu? Kablo ostrufda. Ben mı? Yani şu ya, şu men her şu ya. demir varken oldum. Yok yok durma, demir onunla doğru la la. Tersi demir aslında doğru aha kilsen ambari, kilvari. çok Ne, ne oldu? Biz Şuraya atadık. Haram bari ne, men. Daştan kırk ayatayan.

mn odim oltmish to'rt snan ellik san o'idan yigirma s d п кеттім а дым atda n men verтак kirabman n verтак bilan

kilka yasaçık ondan sonra yemez patina var babla yine burada da ne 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 olsa kilka yasaç kilka ana ne ben ben de uygul ben hiç başka yerde uygul takmadım dostlar hiç uygul takmadım dört tane uygul yok geçmeye olur mu ha bu değil yes uygul yine uygul yok

де деір палто dеір кирка дымн ешк аы і ешa көп керек дәл маға yaе бір зат

Bak geldik dostlar. Geldik. Aa tağayırlar. Ne mi satacağım Ee. ya ne mesaj çıkıyor ki abla. da Oho. Gidem bakayım. Gidem mi? Ne mi Ey Alayım ne? Alayın. mı? Ne? Getir. Al bu bet ettik mi? Oo pa. Sağ olun size. Nem, iş, iş kıyak iş kırk kırma, diye kanal çağırlıyor. Veda, tanıyor mu? Bırak kırk kırma, diye nem satcığım. Bu, esas tartı satcığın hayvan. Kırık bir başın, kıyak mı denetren hayvan? Yaman YouTube'a sabitler. İzin alayım, nem Sen ne Ben Ha? Almaz şu yere go ma, yaman yere go. Femir. Hmm. Yine zarra hıkman gerek. Femir. Hıza giymek için hıkman zarra kayak mı ya. Senin sen, yardım bak al mi tak? Tak Ay, ay almaz, almaz, yor, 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 almaz. Almaz. Almaz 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 Bu. Bu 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 çok var Onda şu ostrum aşağıda da alışa onu her bağımlı yani ama satma uçuş aşağıda bitmedi Tamam ben de ne satacaktım koşku. Başlangıç hali Bak şimdi şu an şöyle kadar ben karakal? Kavat. Dur kavatma Da şöyle başlattır. Böyle yani. Oho. Evet. Tak. Tak. Ne? Ə, bən də rahatdım. Hansı kələmə? O, elə qortdım. Məncə nə? Cinə çatdım. Zombi yetinmir. Aha, evdə. Sifətən atlanıb qalan. Sin kinəldir. Bunu bağlı da çıxıram kameradan. Ə, növbəsalın 12 dəmələn. Nəmüş maşına gedib saat görəsəm elə özümə. Toplayıb çalayım. Çalayım, çalayım. دكتور النقطة هاي ترى بالور يعني ne برات نعم ما دين عشان كده يقول أشي صديق ما بقول mi? ما تيجي أقول ما بيلير ما حط ما بيلير دكتور ما لو دين mı? بيلير كده ما أول دين ودي أو كذا لما كذا لما هذا ياتي gelim vallahi yapalım. Kırmızı altyazı. Bu da ne? Arkadaşlar, sizler için Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve